Herkese merhaba. Bu bölümde bir işi başarılı kılan o temel prensipler neymiş onlara bakacağız. Yani aklınızdaki bir fikrin nasıl olup da somut bir şeye dönüştüğünü, o süreci adım adım inceleyeceğiz. Hadi hemen başlayalım.
Evet, asıl soru bu değil mi? Aklınızda müthiş bir fikir var diyelim. Peki onu rafta gördüğümüz, insanların para verip aldığı bir ürüne dönüştürmenin sırrı ne? İşte o sihirli formül ne? Bugün bu gizemi çözmek için gereken o temel yapı taşlarını tek tek yerine koyacağız.
Şimdi işi en başından, yani alfabesinden başlayalım. Bir işletme dediğimiz şey tam olarak nedir? Hangi temeller üzerine kurulur? Bütün bu soyut kavramlar havada kalmasın diye de hepimizin bildiği, sevdiği basit bir kahve dükkanı örneği üzerinden gideceğiz. Böylece her şey çok daha net olacak. Peki nedir bu işletme? En ama en basit haliyle şöyle düşünebiliriz. İnsanların istediği, arzu ettiği şeyleri onlara sunan ve bu işten de para kazanmayı, yani kâr etmeyi amaçlayan bir yapı. Kahve dükkanı örneğimize geri dönersek, size sattıkları o fincandaki kahve elle tutulur, somut bir mal. Ama dükkana girdiğinizdeki o güzel atmosfer, baristanın size gülümsemesi. İşte bu da soyut bir hizmet. Yani işletmeler ikisini de sunabilir.
Kâr deyince aklımıza hemen para geliyor, evet. Ama işin felsefesi aslında çok daha derin. Bakın, kâr aslında alınan bir riskin ödülüdür. Düşünsenize, bir girişimci bütün birikimini, zamanını, enerjisini bir fikre yatırıyor. Başarılı olacağının hiçbir garantisi yok. İşte bu belirsizliği göze almanın karşılığıdır kâr. Ve genelde de kural basittir. Risk ne kadar büyükse potansiyel ödül, yani kâr da o kadar büyük olur.
Tamamdır. Şimdi gelin o kahve dükkanımızın kaputunu bir açalım, motor odasına girelim bakalım. Bir fincan kahveyi ya da herhangi bir ürün veya hizmeti ortaya çıkarmak için hangi temel parçalara, yani yapı taşlarına ihtiyacımız var?
İşte karşımızda üretimin o meşhur 5 faktörü. Bunlar olmadan hiçbir şey olmaz. Birincisi doğal kaynaklar, yani kahve çekirdeğimiz, suyumuz. İkincisi emek, baristanın o kahveyi hazırlamak için harcadığı efor. 3. Sermaye, o olmadan olmaz. Yani o pahalı espresso makinesi, dükkanın kendisi gibi alet edevat. Dördüncüsü girişimcilik. Yani birinin çıkıp ben burada bir kahve dükkanı açacağım demesi, o cesareti göstermesi ve tüm riski üstlenmesi. Ve son olarak belki de en önemlilerinden biri bilgi. Yani o kahveyi diğerlerinden daha lezzetli yapan o gizli özel tarif. İşte bu beşi bir araya gelince üretim başlıyor.
Peki bu motoru ne çalıştıracak? İşte yakıtımız geliyor. İnsan ihtiyaçları. Şunu hiç unutmayın, her işletme ama her işletme en temelde birilerinin bir ihtiyacını veya bir arzusunu karşılamak için kurulur. Her şeyin başlangıç noktası budur.
Bu konuda da psikolog Abraham Maslow'un meşhur bir teorisi var. İhtiyaçlarımızı bir piramit gibi düşünün diyor. En altta hayatta kalmak için gerekenler var. Yemek, su, barınak. Bizim kahve dükkanı sabah o kafein ihtiyacını karşılayarak en alttaki fizyolojik bir ihtiyaca dokunuyor. Ama aynı zamanda bir arkadaşla buluşmak için bir mekan sunarak piramidin biraz daha üstündeki o sosyal ihtiyacı, yani ait olma hissini de karşılıyor. Asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Gerçekten başarılı işletmeler sadece var olan ihtiyaçları karşılamakla kalmıyor, piramidin üst katmanlarına, yani saygı, statü gibi alanlara oynayarak yepyeni arzular yaratabiliyorlar. Şimdiye kadar işletmenin içine baktık. Gelin şimdi biraz zoom out yapalım, daha geniş resme bakalım. Her işletme aslında kuralları önceden belirlenmiş bir oyun alanında faaliyet gösterir. İşte bu oyun alanının adı ekonomik sistem ve her sistemin kendine göre kuralları, dinamikleri var. Aslında bütün ekonomik sistemler üç basit soruya cevap arar. Ne üreteceğiz, bunu nasıl üreteceğiz ve kimin için üreteceğiz? Tabloya baktığımızda mesela kapitalizm diyor ki bu soruların cevabını piyasa versin, özel sektör versin, kar amacı güdenler versin. Güdümlü ekonomi ise tam tersi. Hayır, bütün bu kararları devlet olarak ben merkezi bir planla veririm diyor. Günümüzde ise ülkelerin çoğu bu ikisinin bir karışımı olan karma bir modelde. Yani hem piyasanın serbestliği var hem de devletin toplumsal refah için yaptığı düzenlemeler.
Tamam, oyun alanını anladık. Peki bu işletme dediğimiz geminin kaptanı kim? Dümeni kim tutuyor? Ve daha da önemlisi, başarılı bir yolculuk ne demek? Gelin şimdi geminin kaptan köşküne çıkalım ve başarıyı neyin tanımladığına bakalım.
Burada sıkça karıştırılan ama aslında çok net bir ayrım var. Girişimci ve yönetici. Girişimci, o kahve dükkanı fikrini ortaya atan, bütün risk sermayesini koyan, gecesini gündüzüne katan ve sonunda ya kâr eden ya da batan kişidir. Yani işin sahibi. Yönetici ise işler biraz büyüyünce gel bu dükkanın günlük işlerini sen yönet diye maaşla tutulan profesyoneldir. Sahiplikle bir ilgisi yoktur. Özetle biri hayal kurar ve inşa eder, diğeri ise o yapıyı işletir.
İşte bu iki kavrama çok dikkat. Verimlilik ve etkinlik. Sürekli karıştırılır ama aradaki fark bir işletmenin batmasıyla çıkması arasındaki fark kadar önemlidir. Bakın, verimlilik bir işi en az kaynakla en hızlı şekilde yapmaktır. Yani işleri doğru yapmaktır. Mesela bir baristanın bir dakikada 5 kahve yapması gibi. Peki etkinlik ne? O da doğru işleri yapmaktır. Yani müşterinin tekrar gelmek isteyeceği kadar lezzetli bir kahve yapmak. Şöyle düşünün, bir dakikada 5 tane berbat kahve yapabilirsiniz. Bu sizi çok verimli yapar ama hiç etkin yapmaz. Çünkü kimse o kahveyi içmez.
İşte bütün meselenin özü bu. Sürdürülebilir başarı için bir işletmenin hem verimli hem de etkin olması şart. Sadece doğru işi yapmak yetmez, o işi doğru şekilde de yapmalısınız. Yani hem lezzetli kahve yapacaksınız hem de bunu yaparken kaynaklarınızı boşa harcamayacaksınız. Uzun vadede ayakta kalmanın formülü tam olarak bu.
İş dünyası tabii ki hep böyle değildi. Zaman içinde büyük bir evrim geçirdi. Şöyle bir hızlıca bakalım. Her şey sanayileşmeyle başladı. Odak neydi? Fabrikalarda olabildiğince çok üretmek. Sonra 1900'lerin başında dedik ki, tamam çok üretiyoruz ama bunu nasıl daha verimli yaparız? Ve montaj hatları optimize edildi. 1930'lara gelindiğinde ise bir ampul yandı. Bir dakika, biz üretiyoruz ama insanlar ne istiyor acaba? İşte o zaman odak müşteriye kaydı. Bugün geldiğimiz noktada ise işler daha da karmaşık. Artık sadece bir şey satmak yetmiyor, müşteriyle bir ilişki kurmak, onun verisini anlamak ve sürekli ama sürekli yenilik yapmak zorundasınız.
Evet, böylece bir işletmenin temel planını, adeta DNA'sını görmüş olduk. Her şey bir ihtiyacı tespit etmekle başlıyor, sonra üretim faktörlerini bir araya getiriyorsunuz ve bütün bu süreci hem verimli hem de etkin bir şekilde yönetiyorsunuz. Plan bu kadar basit aslında. Peki, şimdi bu plan elinizdeyken soruyu size yöneltiyorum. Çevrenize bir bakın. Gördüğünüz karşılanmamış hangi ihtiyacı çözmek için siz bir iş kurardınız? Bence üzerine biraz kafa yormaya değer.